Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere ETS 2'de ışınlanma nasıl yapılır onu göstereceğim. Öncelikle bu ışınlanma sadece offline'da oluyor, online'da olmuyor, onu belirteyim. Şimdi arkadaşlar öncelikle belgeler klasörüne giriyorum. Buradan belgeler klasörüne girdim. Euro Truck Simulator 2'yi seçtim. Burada config cfg diye bir dosyam var benim. Sizde de vardır. Eğer burada belgeler içerisinde yoksa OneDrive'a falan bakın. Buralarda da olabilir. Yani sizin belgelerinizin nereye depolandığını ben bilmediğim için. Benim belgelerim normal belgeler klasöründe ETS2'nin içerisinde. Şimdi buradaki config cfg dosyasını sağ tıkla kopyala diyorum. Daha sonra masa üstüne yapıştırıyorum. Bunun nedeni şu. Config dosyasında değişiklik yapacağım için eğer ki bu değişiklikten sonra oyunum bozulursa, oyunum açılmazsa bu masa üstündeki config dosyasını tekrar buraya atacağım. Eski haline çevireceğim ve oyunum bozulmamış olacak. Şimdi config cfg dosyasına geliyorum. Sağ tıklıyorum. Birlikte aç diyorum. Daha sonra burada not defteri çıkmıyorsa sizde diğer uygulamalar diyeceksiniz. Buradan not defterini bulacaksınız. Ben de zaten var. Not defterini seçiyorum. Tamam diyorum. Şimdi bana bir not defteri açıldı. Bu kısımda CTRL F tuşlarına basıyorum. Bana bir bul diye pencere açılıyor. Burada şu komutları aratacaksınız. Bunu açıklamalar kısmına yazacağım. Direkt oradan kopyala yapıştır yapabilirsiniz. Uset g alt tire developer diye bir şey aratıyorum. Bu şu demek, ben bir oyunda değişiklik yapmak istiyorum. O yüzden bu 0, yani şu an oyunda değişiklik yapamazsın 0 olduğu için. Ama ben bunu 1 yaptığım zaman artık oyunda yazılımsal olarak kodları kullanabilirim. Daha sonra yine uset g alt tire console yazıyorum buraya. Console. Bunu da aşağıya ekleyeceğim. Console state değil arkadaşlar, console. Bu da konsol sıfırdayken bu ESC'nin alt tuşu var ya, E tuşu, çift tırnak tuşu. Orası konsol tuşu olarak geçer genelde oyunlarda. Şu an 0 olduğu için açılmıyordu. Bunu 1 yapıyorum. Şimdi bu iki değeri değiştirdikten sonra bunu kapatıyorum ve kaydet diyorum arkadaşlar. Bu pencereyi de kapattım. Şimdi ETS2'ye giriş yapıyorum. Arkadaşlar videoyu buraya kadar izlediyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Şimdi oyuna devam et dedim. Sür diyorum.
Şimdi arkadaşlar ben şu an şöyle bakalım neredeymişim. Duisburg'taymışım. Ben Duisburg'dan atıyorum Graz'a gitmek istiyorum. Şimdi geliyorum bu normal oyun içerisinde ESC'nin altındaki E üstü tırnaklı böyle ifade var. Çift tırnak veya ona basıyorum. Bakın bir konsol açılıyor bana burada. Konsol pinned diye bir şey açılıyor. Buraya go to, go to yazıyorum. Bunu da açıklamalar kısmına yazacağım. Go to Graz diyorum. Evet. Şimdi arkadaşlar bakın nereye geldik? Graz'a gelmiş olmamız lazım. Aynen. Sağ haritadan bakarsanız şu an Graz'dayız. Sağdaki numpad tuşlarıyla bilgisayarınızdaki sağ taraftaki veya klavyenizdeki numpad tuşlarıyla ileriye yani 8, 5, 8 ileri 5 geri, 9 yukarı, 4 sola, 6 sağ şeklinde. Aynı zamanda buradan mouse'u hareket ettirerek de oynatabiliyorum. Buradan geliyorum 8'e basıyorum. Şöyle yere yakınlaşıp F9'a basıyorum arkadaşlar. F9'a bastıktan sonra artık ben Graz'a ışınlanmış oldum. Bunu online'da yapamazsınız arkadaşlar. Sadece offline modunda oluyor. Ben şu an içeriye ışınlandığım için buradan çıkamayacağım büyük ihtimalle. Aynen. Evet arkadaşlar, bunun yapımı bu kadar basit. Işınlanmak için tek yapmanız gereken bunlardı. Umarım işinize yaramıştır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.